Fakırlı mağarasının girişi. Girişte insanlar mahsur kaldı. Fakırlı mağarası. Mustafa! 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 Hortumu atıyorum, hortumu!
Şu an Uğurlu'nun içi. Bildiğin dere, yine sel. Mahalle araları hep su. Şöyle söyleyeyim, göstereyim. Gördüğünüz gibi köyün içerisine akan suyu görüyorsunuz. Yine sel. İnşallah Allah'ım bize yarat, böyle bir şey daha göstermez, yaşatmaz. Allah'ım bizi korusun. Uğurlu'nun içi hep su. Bakkallar, kahveler. Şöyle söyleyeyim, kahvenin aha içine girecek. Hala yağıyor, durmuyor. Durmadı. Sen bizi koru yarabbim. Dere gibi akıyor şu an.
Allah'ım ya Rabbi ya. Macera yanına.